Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım, ben Beyaz Kurt. Bugün en garip rap sözlerini inceleyeceğiz. Birazcık daha farklı bir video olacak. Hem bunları inceleyeceğiz hem de on üzerinden bunlara puan vereceğiz. Birazcık daha böyle podcast dışı bir içerik oldu ama olsun, güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Gerçekten çok anlamlı sözler var bu arada, emin olun yani. Birkaç tanesini dinledim, yalan olmasın, gülmekten altıma edecektim. Rap müzik sever miyim diye soracak olursanız severim aslında. Çok da fazla dinlemesem de, sadece bazı rapleri dinlesem de. Yani genel olarak severim. Fakat son zamanlarda öyle bir rap müzikleri çıkmış ki dün arkadaşımla konuşurken aklıma geldi bu arada bu video içeriği. Bir tane rapçinin konserine gitmiş, rastgele böyle şarkıyı mırıldanırken dedim ulan senin söyleyeceğin rap sözlerini sikeyim. O ne anlamsız sözler lan öyle, sen ne diyorsun? Ya garip hissettim ve şu anda görmüş olduğunuz gibi mikrofon başındayım. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. İlk rap sözünden başlayalım.
Beni tanı yarrak.
Gerçekten bak <laughs> çok mantıklı bir söz değil mi? Üstad öyle ne güzel söyledi içten. Beni tanı yarrak. Yani Üstad burada aslında hepimizin onu tanıması gerektiğini ve hepimizin birer de yarrak olduğunu söylemiş. Başka bir anlam çıkaramıyorum açıkçası bu sözden. Maksimum çıkarabileceğim anlam bu kadardı. Ben bu söze yedi puan veriyorum. Çok içten söylemiş çünkü.
Sıradaki gelsin.
Dışarı çıktım, hava soğuktu, ulan mont da giymedim.
Dışarı çıktım, hava soğuktu. Ulan mont da giymedim. Üşüdüm, dondum. Ulan okula da gitmedim. Okulu da ektim. Bilmem ne yaptım. Burger King'e gittim. Yeah, Starbucks'a gittim. Ne bileyim işte artık. Okay, gerisini siz uydurun. Siz devam edin. Açıkçası Hidra'yı gerçekten çok severim ama bu söz olmamış be reis. Bu söz gerçekten olmamış yani günlük hayatından bir şeyler anlatırmışçasına konuşmak bana açıkçası rap gibi gelmiyor maalesef. Burada Hidra'yı kötülemiyorum bu arada, lütfen yanlış anlamayın. Sadece sözleri eleştiriyoruz ve puan veriyoruz. Benim bu söze puanım maalesef ki üç. Yani sanki olmamış gibi, hani oraya bir şey bulamamış da rastgele koymuş gibi. Gerçi Hidra birazcık freestyle yapan bir insan ama sonuçta bu bir rap. Bunu da freestyle yapmamıştır herhalde. Yoksa yapmış mıdır?
Sıradaki gelsin.
What's up, tereyağlı ballı yarram.
Ne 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 bir dakika bir dakika bir daha dinlemem lazım.
What's up, tereyağlı ballı yarram.
Ya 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 bassa tereyağlı bağlı yar. <laughs> Tövbe tövbe. Allah'ım yarabbim. Oğlum bu nasıl bir söz lan? Bu nasıl bir söz yani? Bunu gerçekten sen yazdın mı? Yani bunu gerçekten sen oturdun ve yazdın. Ondan sonra seslendirdin, öyle mi? Garip. Vallahi diyebilecek bir şey yok. beş.
Sıradaki gelsin.
Bir orospu orospuysa orospudur orospu.
Bir orospu orospuysa orospudur orospu.
Sıradaki gelsin.
Ne yapacağımı sana mı soracağım amına kodum aptal.
Ya bir şey diyeceğim yani niye böyle rap müziklerinde sürekli olarak insanlar birine küfür ediyor? Sana ne lan yavşak, lan gavat, sen nesin oğlum? Sana mı soracağım amık aptalı? Bilmiyorum, bence bu gerçekten çok mantıksız. Eskiden böyle değildi mesela. Eskiden de insanlar birbirlerine diss atıyordu fakat şu şekilde diss atıyorlardı.
Fark yapar bu çünkü rapte ben bir istisnayım. Vibrasyonlu etki yaratır her bir düşmanıma bu rap.
<laughs> Aradaki o ince çizgiyi gördün mü? Bence çok iyi. Ne bir küfür var, ne bir hakaret var ama on numara diss olmuş. Neyse şarkı sözüne gelecek olursak puanım dört. Geç. Lan gene geç dedim ama.
Sıradaki gelsin.
Süpermarketten çalsak bir şey, sosis ve salam.
Birçoğunuzun tanıdığı Ezhel'in o meşhur sözleri. Süpermarketten çalsam bir şey, çalsak pardon. Galiba öyleydi yani. Neyse işte çalsak bir şey, sosis ve salam. Devamı da kötü aslında baktığınız zaman. İşte sosis ve salam, yerim, kafamda taşşak gibi, otisler canım. Ah polisten kaçın, onu yapın, bunu yapın bilmiyorum yani. Büyük ihtimalle çok fazla popüler olmasından dolayı bu kadar fazla dinleniyor ki Ezhel'i ben de dinlerim, yalan olmasın. Fakat ben bu şarkısını açıkçası beğenmemiştim. Beğendiğim bazı şarkıları var fakat bu olmamış be reis. iki.
Sıradaki gelsin.
Batıkan'a saldırdım ama benden daha iriydi ve beni dövdü orospu çocuğu dana gibiydi.
Beni dövdü orospu çocuğu dana gibiydi. Yani muhtemelen ilkokula giden bir çocuğun dayak yemesi sonucu yazmış olduğu bir söz falandır bu. En azından ben öyle düşünüyorum, öyle ümit ediyorum. Şuraya hiç böyle bir söz yakışmış mı be reis? <laughs> Gerçekten komik yani. Puanlamayı size bırakıyorum. Yorumları yazın. Bu söze kaç puan veriyorsunuz? Neyse daha bir sürü sözümüz var. Devam.
Sıradaki gelsin.
Lütfen lütfen cam bardak olsun lütfen, alın üstümden lütfen.
Lütfen lütfen cam bardak olsun lütfen. Yani baktığınız zaman şarkıyla uyumlu olmuş. Şarkı da bayağı bağımlılık yapan bir şarkı. O yüzden onun hatırına bu söze yedi verebilirim. Yani sırf bağımlılık yapmasından dolayı aslında. Eğer ki şarkıyı anlamıyorsanız, mesela diyelim ki Türkçeniz yoktur. Dinlediğiniz zaman kulağınıza bayağı bir hoş gelebilir. Fakat sözleri anlıyorsanız eğer ki sözler gerçekten çok saçma ve bu maalesef ki tüm şarkıda böyle. Lütfen lütfen cam bardak olsun lütfen. Alın üstümden lütfen. Sen püflesen ben küsmem ya. Lütfen lütfen cam bardak olsun. Yine aynısı. Selam bebek. Selam bebek. Selam bebek ben çakal. Yok. Selam bebek ben ke... Yok. Lan dur. Oğlum niye okuyamıyorum? <laughs> Selam bebek çakal ben hola. Hola böyle öküz gibi de okumuyor tabii ama olsun. Hola. Viski harcamadan içemedim kola. Sordum burcun nedir dedi kova. Oğlum bu ne ya? Tamam kapat kapat.
Sıradaki gelsin.
üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.
Buna zaten denebilecek çok da fazla bir şey yok. Benim söylemek istediklerimi Hazreti Yasuo zaten söylemiş.
üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün. Burası merkez Fight Club.
Bu sözlere puanım bir. O da beni sırf güldürdüğü için yani şarkı ilk çıktığında gerçekten çok gülmüştüm ve inanılmaz dalga geçmiştim. Yani affedersiniz bunu söyleyeceğim için ama bu şarkı çıktığında ilk okula gittiğimde etraf saksocu kaynıyordu. Herkes böyle blop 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 diye taklidini yapıyordu. Gerçekten çok komik bir ortamdı. Diyecek fazla bir şey yok ya.
Sıradaki gelsin.
A K kırk yedideki mermi yerine balgam.
Ya ya bir şey diyeceğim. Ya harbi diyorum. Bir de gerçekten tükürüyor ya böyle hak pu balgam. Yani bu bilmiyorum, Kontra'yı gerçekten çok seviyorum bu arada. Dinlediğim rapçiler arasında Kontra da var, bilginiz olsun. Ama bu şarkı sözünü hiç yakıştıramadım. İnanılmaz sözleri var normalde. Hani dinlediğim zaman wow olduğum sözleri de var. Özellikle neydi ya dur onun ismi? Fight Club iki. Oradaki sözleri gerçekten çok iyiydi bence.
Kontrol olsa ve eskisinden aşağılık. Doğmuşum henüz iki aylıkken. O yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık. Ben.
Çok da güzel geçirmişti insanlara yani. Kontra'ya bu sözü hiç mi hiç yakıştıramamıştım. Fakat kendisini sevdiğimden dolayı altı diyorum. Daha da fazla uzatmaya gerek yok. Son bir tane kaldı zaten.
Sıradaki gelsin.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda.
Oo, inanılmaz linç yiyeceğimin farkındayım ama tekrardan hatırlatmam gerekirse sadece mantıklı bulmadığım sözleri eleştiriyoruz. Yani rapçilere kötü falan demiyorum burada. İstediğinizi dinleyin abi, bana ne. Ama şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Ben burada çıksam bir şarkı yapsam ve desem ki bunu al yeni gönder, kardeşim helikopter, yat yere dedi amca, ne bileyim işte pat pat bilmem ne. Hadi eyvallah, bağımlılık yapıyor mu? Yapıyor ama sözler saçma. Yani burada aslında birazcık kafiyeli yapacağım diye yazdığı sözlere birazcık bakın. Her an dönebilir devran, kervan bu gece de kervan. Yani devranla kervan ne alaka? Tamam, sözleri birazcık benziyor ve kafiyeli olsun diye yapılmış bir şey. Ama cümlelere baktığımız zaman birbirinden çok farksız bir şey. Mesela pop müziklerde buna gerçekten inanılmaz derecede önem veriliyor. İnsanlar eğer ki en ufak bir şarkı sözünü bile anlamsız yazarsanız bayağı bir linçliyorlar sizi. Fakat anladığım kadarıyla rap müzikte böyle bir şey yok. Random bullshit go abi. Yaz direkt gitsin anasını satayım, ne olacak? Ama bence böyle bir şey olmamalı. Kesinlikle olmamalı çünkü mantıksız. Benim şahsi fikrim bence işini gerçekten iyi yapan insanların daha çok desteklenmesi. Videoyu da burada noktalamak istiyorum. Kapatmadan önce demek istediğim son bir şey var. Like atan adamdır, adam adamdır. Yeah. Hadi görüşürüz.